Çok yoruldum. Alpan ve Eliz'in yeni evleri varmış. Ben bu evlerine kahveye geldim şimdi.
Hadi hadi.
Aa, merhaba. Komşu merhaba komşu. Nasılsınız?
Yiyorum, ben de kahve yapıyorum.
Bana da kahve yapabilir misiniz?
Yaptık.
Tamam, hadi geleyim de yapın bana da kahve. Hadi gidelim. Alpan ve Eliz'in yeni evlerine kahveye gidelim. Zili çalayım mı?
Hı hı. Hadi geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi denedim.
Hadi girelim. Kahve yapacak Eliz ve Alpan bana. O kapınız da çok güzelmiş Alpan Bey. Oo, merhaba Eliz Hanım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hı hı.
Alpan Bey siz nasılsınız? İyi misiniz?
Hı hı. Ta, ta yiyor.
Ha, çay içiyorsunuz. Yemek de mi yiyorsunuz aynı zamanda? Ha, aa, ne güzel şeyleriniz var. Aa, bu ne? Bu ne?
Muz.
Muzunuz. Bu neydi?
Bitti.
Mısırınız. Evet. Bu ne?
Bitti.
Pizzanız. Evet. Bu neymiş? Bu ne?
Tatlı.
Pastanız. Oo. Bu neymiş? Efendim?
Anne.
Ananasınız.
Nerede?
Güzel meyveleriniz var, kekiniz var, pizzanız var. Bana da burada mı yaptınız?
Aha.
Beraber içelim o zaman. Hadi bakalım.
Hadi hadi otur içine. Anne.
O da muz.
Hadi de.
Hadi bakalım. Oo, ne güzel şeyleriniz var. Ben kahvenin yanında pasta yemek istiyorum, olur mu?
Hadi de. Hadi hadi de. Hadi de.
Tamam. Evet arkadaşlar, Alpan ve Eliz'in evine geldik. Kapımızı da kapattık. Ve burada kahve içiyoruz. Ben kahvemin yanında bir dilim pasta yemeyi tercih ettim. O Eliz de pasta yiyecekmiş. Tamam, Eliz pasta yesin. O zaman ben pizza yiyebilir miyim? Ha, pizza da mı sen yiyeceksin peki? O zaman sadece ben kahve içeyim, olur mu? Olmaz mı? Kahveyi de mi sen içeceksin yoksa Eliz Hanım? Tamam, onu da sen iç. O zaman ben çay içeyim. Bu çay mı?
Ben de saç kahve.
İçeyim.
Sen kahve iç, Eliz de kahve içsin. Ben de kahve içeyim.
Ben de çay içtim. Ben de hepsini içtim.
Tamam, ne güzel eviniz varmış. Yeni mi aldınız bu evinizi? Ne kadar aldınız?
Baba nerede?
Baban mı almış?
Yeah!
Hmm, ne kadar aldınız bu evinizi? Çok güzelmiş, çok beğendim.
Bak tartı, tartı oraya batırdım.
Ha, evet, traktörü de Alphan oraya park etmiş. Çok güzel eviniz var. Ben çok beğendim. Ee, yemeğinizi burada yiyorsunuz sanırım. Böyle bir ev istiyorum. Ben de alabilir miyim acaba?
Baba nerede?
Baban mı aldı? Peki baban bana da alabilir mi ev?
Hı.
Alsın mı bana da? Ben, ben de şöyle yanınıza evin, evi kurayım. Olur mu? Beraber komşu olalım. Olur mu?
Hayır buraya bak.
Ben de mi burada yaşayayım sizinle birlikte?
Baba nerede?
Hmm, tamam. Beraber yaşayalım o zaman.
Baba nerede? Anne bak buraya ben, ben bahsettim. Bak gördün mü?
Bakalım, o traktörümüzü de oraya park etmiş. Arkasında römorku da var traktörümüzün.
Bak bahsettim.
Park ettin. Peki Alphan, sen o traktörle mi işe gidiyorsun sabahları?
Hı hı.
Hmm, Eliz de arkasına mı biniyor römorkuna? Hmm, anladım.
Bak doktora tuttum.
Evet, kahveniz de mükemmel olmuş. Hmm, elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir de muz yiyebilir miyim? Ben muzu çok seviyorum yemeği. Çok tatlı geliyor bana. Tatlı niyetine muz yiyorum arada. Çok teşekkür ederim size. Bana da gelin olur mu? Bana da misafirliğe gelin olur mu? Ben de size kekler yapayım, börekler yapayım, pastalar yapayım. Olur mu?
Hadi git. Bye bye.
Hadi ben gideyim o zaman. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi öpüşelim gel.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bir de tek yapayım tamam mı?
Tamam, ben bir de e, bir daha geldiğimde e, size tamam ben size kek yapar getiririm.
Ananas içiyorum.
Olur mu an- anneciğim?
Tamam.
Hadi görüşürüz komşu.
Hadi hadi hadi.
Kendinize dikkat edin.
Yine çay için tamam mı?
Tamam, ben yine gelirim size çaya. Olur mu? Tamam. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.
Kapımızı da kapatıyoruz.
Hadi bye bye.
Bay bay.